Boston Dynamics'in insansı robotu Atlas, bu kez farklı bir görevle karşımızda, kameramanlık. Canon, NVIDIA ve reklam devi WPP işbirliğiyle gerçekleştirilen bu projede, Atlas tam 20 kilogramlık profesyonel bir kamera rigini taşıyarak sinema setlerinde görüntü alıyor. Atlas, yalnızca yürüme ve dengede kalma becerileriyle değil, aynı zamanda esnek hareket kabiliyetiyle de ön plana çıkıyor. Bu özellikleri sayesinde insan kameramanların ulaşmasının zor olduğu açılardan dinamik ve yaratıcı görüntüler yakalayabiliyor. Projenin amacı ise robot teknolojisinin yaratıcı sektörlerde nasıl kullanılabileceğini keşfetmek. Yapay zeka destekli bu sistem, sinema ve reklamcılık dünyasında yeni bir dönemin kapılarını aralıyor. Henüz tamamen ticari kullanıma hazır olmasa da Atlas'ın bu performansı, gelecekte robot kameramanların film setlerinde daha sık karşımıza çıkabileceğinin sinyallerini veriyor. En güncel haberler ve en güçlü yapay zeka araçları için takipte kalın. İnternetin yeni çağı başladı.